Bu pazar günü sandığa gitsek, çocuğum çıkar mısın? Sandığa gitsek bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta Erdoğan. Siz oyunuzu kime verirsiniz efendim?
Tek bir kelimeyle özetleyeceğim. Kral çıplak. Kralın adamı değil, adamın kralı olduğu için Ekrem İmamoğlu.
Peki. Neden İmamoğlu efendim?
Dürüst, doğru, çalışkan, karalamalarla siyasi iktidar hiçbir zaman yol alamayacak. Kralın adamı değil, adamın kralı olduğu için Ekrem İmamoğlu.
Peki. Merhaba İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş saat on altı Bağcılar yürüyüş yolundayız. Seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa AK Parti'nin adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Ekrem İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangisine vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmak, bildirim açmak hiçbir ücrete tabi değil, hiçbir kaybınız yok. Sadece bizim abone sayımız artacak. Lütfen kanalımıza henüz abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bağcılar yürüyüş yolundayız. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş saat on altı.
Evet.
Bu pazar günü sandığa gidecek olsak AK Parti'nin adayı Sayın Erdoğan, C H P'nin adayı Sayın İmamoğlu olsa siz oyunuzu kime verirsiniz efendim?
AK Parti'ye veririm, Tayyip'e veririm.
Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kesinlikle Erdoğan'a vermeyiz.
Kime?
İmamoğlu.
E, Gırpav.
Nasıl?
Bu pazar Cumhurbaşkanı seçimi olsa ha. İmamoğlu'na mı oy verirsiniz, Erdoğan'a mı?
Erdoğan kim, İmamoğlu kim?
Erdoğan AK Parti'nin adayı.
Tamam.
C H P'nin adayı da Ekrem İmamoğlu.
Her şey çok güzel olacak dediler.
O zaman Ekrem İmamoğlu.
Yok, her şey çok güzel dediler. Ama affedersen bok gibi oldu.
Tamam abi, bir yoruma girme. Oy kime? Niye yoruma yorum girme?
Niye?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Abi hiç fark etmez. Tekstil bitti.
Oy, o, o yok mu?
Bak tekstil bitti.
Tamam.
Millet aç.
Abi bizim Tamam.
Şu anda Mısır, Mısır'da ne var? Ben de Mısır'a götürsünler.
Tamam.
Ha.
Götürsünler.
Ha. Dünya çapında tekstil bitti mi hayat bitmiştir.
Abi İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ee, Özgür Özgür Özel'e veririm şu an.
Yazıyoruz.
Erdoğan ismini bana kullan.
Daha var gel ama.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Dürüst bir insan.
Daha var.
Sonuna kadar İmamoğlu.
Peki Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları yargılanıyor. Adaletli bir şekilde yargılanırlar mı, yargılanmazlar mı?
Vallahi bırakılması lazım.
Hemen
ya tutuklaması tabii hemen serbest bırakılsın. Vallahi bütün bakın şey diyeceğim, bütün partilerden gerçekten rica ediyoruz halk olarak. Birleşsinler. Ülke için neler gerekiyorsa onu yapsınlar. Yalancı şahitlikleri bıraksınlar. Yani halkın sorunlarını çözsünler, ekonomi çözsünler, başka sıkıntıları çözsünler. Yani bu ne ya? Gerçekten usandık, bıktık. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği kalmadı. Olmaz böyle. Hani bu parti o parti değil. Bütün partiler.
Halkın sorunu bütün partiler eğer insanlar oyunu veriyorsa bunların hepsinin birlik olup da işlerini yapması lazım.
Hepimiz aynı gemideyiz.
Tabii hepimiz aynı gemide, hepimiz aynıyız yani, aynı milletiz. Doğru, hayır olamaz yani. Doğru söylüyor. Sonuna kadar İmamoğlu.
Çağır.
Tabii ki Erdoğan.
Neden efendim?
Çünkü Türkiye'ye çok güzel şeyler yaptı.
Yani genel af kim çıkarırsa ona veririm.
Genel affı. Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş.
Evet.
Bu pazar seçim olsa bir tarafta Sayın Erdoğan, diğer tarafta Sayın İmamoğlu olsa kime oy verirsiniz?
İmamoğlu kim bana tanıt, ben ona bir şeyler söyleyeyim.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ne zamandan beri bu adam başkan değil şimdi bu, bu, bu adam.
Türkiye... Halen başkan.
Hayır değil.
Efendim dinler misiniz?
ya, Ben dinleyeceğim ama.
Şu an Daha cezası kesinleşmedi.
Yanlış yapıyorsunuz siz.
Bir dakika anlatalım, konuşalım.
Heh.
Medeni insanlar gibi.
Tabii ki.
Şu an hukukta masumiyet karinesi var.
Evet.
Henüz suçlanmadı, suçlu bulunmadığı için Halen belediye başkanı maaşın üçte bir, üçte birisine, e, dörtte üçünü alıyor.
evet.
Dolayısıyla şu an vekili var. Yani yarın ser, suçsuz bulunsa yine görevine geçecek.
Başımla beraber. Peki, Tamam, siz bana bu soruyu sorduğunuzda siz kendi vicdanınızla danışmıyor musunuz?
Hukuki olarak halen başkan. evet.
Bu adam, ben Hataylıyım.
Tamam.
Ben Hataylıyım.
Hataylıyım.
Tamam. Bu adam burada tüy bitmemiş yetimin hakkını yemiş. Bu adamı savunuyorsunuz. Bir de bu cumhurluk...
Efendim, onu nereden biliyorsunuz?
bir dakika müsaade et, bir dakika müsaade et, Müsaade et bitireyim.
Tamam.
Bu Cumhurbaşkanlığı makamı. Senin benim oyuncağım mı bu ya? Bu Türkiye'nin yani Cumhurbaşkanı makam makam makamı ya. Bu Girebilirsin de.
Ben girebilirim, söyleyebilirim. Daha hukuk karar vermemiş. Bu daha iddia.
Abi Ben saygıyla karşılıyorum. Fakat Herkesin malum bak dünya dünya Türkiye bütün Türkiye biliyor ki bu adam hiçbir yani e,
Dolayısıyla diyemesin yemiş. Efendim sorum çok basit. İmamoğlu mu Erdoğan mı? O kime?
Ben canımı istese Erdoğan canımı vereceğim. Canımı canım ben, Vallahi de billahi de tillahi de ben sekiz çocuk babasıyım.
Can, canını Allah için ver abi, insan için canını verme.
Erdoğan çocuklarımı gel kes doğra doğramazsam şerefsizim.
Peki işte doğru bir şey mi o?
Doğru.
Olur mu öyle bir şey?
Bu benim vatanım için. ben, Açmadığı kapı kalmadı.
Ama kuldur kuldur. Sen şu an şirk söylüyorsun. Çocukları niye doğruyorsun?
Şirk Söylemiyorum, hayır. Hayır. O sevdiğimin o sevdiğim için.
Hayır. Ne kadar seversen sev, Allah'ın verdiği bir can alamazsın.
o Canım, evet canımdan daha fazla seviyorum.
İşte Allah'ın verdiği canı alamazsın.
İnsanlar bak bak şu etrafınıza bakın pardon.
Kamera önündesin de.
Heh, bak şu insanlar var ya bak bak dikkat et. Ne kadar kalabalık var.
Evet.
Bunlar bu huzurun verdiği enerjiden dolayı. Yoksa aa işte geçen Beyoğlu'nda bir tane götü boklu pezevenk kızı geldi o insanları öldürdü. Senin için rahat mı?
Yıllar önce rahat değil tabii.
Değil.
Diğer soruda, diğer soruda...
Ama bu adam huzur getiriyor. Bu adam bak insanlar gülüyor. Herkes şey, şey kimi gülüyor. Bak Beşiktaşlısı var, Galatasaraylısı var.
Silva abi.
Buyurun.
Ali Koç istifa.
Buyurun.
Tamam.
Buyurun.
Hukuk güven var mı yok mu?
Hukuk hukuk yok ortada. Siz hukuku çiğniyorsunuz ama. Abi sen gazetecisin ama sen kendi vicdanına danışmıyorsun.
Ya bu adam
Abi sen şu an beni yargılamaya mı geldin, soruma cevap vermeye mi geldin?
Özür dilerim. Sen o adamların hesabına çalıştığın için ben seni yani.
Ben muhabirim. Ben Allah'ın hesabına...
Bak sen çok da değerli bir insana benziyorsun.
Ben kimsenin hesabını açıp, ben gazeteciyim, özgür bir gazeteciyim, kendi adıma çalışıyorum.
Abi, abi başım üstüne. Şey Gül Gülistan.
Ben bu telefona yüz T L vereceğime niye dört yüz T L yüklüyorum?
E niye yüklüyorsun?
E niye yüklüyorum?
Yükleme.
Hayat pahalılığından, hayat pahalılığından, hayat pahalılığından.
Yükleme, bu mecburi bir şey mi? He? Mecbur. Alakası yok.
Nasıl mecbur değilim?
Alakası yok.
A- anam arıyor, babam arıyor.
Şimdi çıkar cep.
Ben konuşmayacak mıyım?
Bak bak. Çıkar bakalım cebinden kaç param var.
Ha. Ha, al paramı, paramı ne yapacağım? Ha.
Gördün mü?
Ha, gördün mü? Ne kadar?
Hiç kimse aç değil, açlıkta değil.
Hiçbir kimsede para yok.
Hiç kimse şey yapmaz.
Abi soralım.
Ben yüz T L, ben yüz T L, dayı, ben yüz T L vereceğim telefona niye dört yüz T L yüklüyorum?
Bu pazar seçim olsun kime? Hatay'a selam.
Hürmetler, saygılar.
Ha, öyle kaçarsın ha.
Sana soralım. Gel.
Gel gel, gel.
Gel yok gel. Gel. Abi nasılsın, iyi misin?
Ben iyi değilim dayı.
Çok sinirlendin, hayırdır?
Ben ben dayanamadım. Ben bu telefona yüz T L yükleyeceğim, niye dört yüz T L yüklüyorum?
Vallahi hayat.
He? Ben üç tane çocuk getireceğim, niye bir tane çocuk getireyim?
Abi bu pazar seçim olsa İmamoğlu Erdoğan biraz gel.
Yani böyle bir adalet yok ha. Ben bu telefona iki, iki yıl önce yüz T L yüklüyordum, şimdi beş yüz T L.
Oy kime vereceksin? Tamam onu anladık. İmamoğlu Erdoğan. Doğru.
E benim maaşım ne? Asgari ücretle çalışıyorum. Kimse
Abi bu pazar sandığa gitsek İmamoğlu'na Erdoğan'a kime oy vereceksin?
İmamoğlu'na bin beş yüz kere oy veririm.
Tamam.
İnsan başarabilir abi. Köle olmaktan yaşamaktansa daha iyi bir hayat yaşamaktan daha iyi değil mi?
Başarabilirsin abi.
Bu pazar seçim olsa sen kime oy vereceksin? Erdoğan.
İmamoğlu abi.
Tamam.
Abi ben İmamoğlu'na veririm ama onda da hatalar var.
Tamam.
otuz T L'm niye bir dolar ediyor?
İma Erdoğan.
Erdoğan'a mı vereceksin?
Erdoğan. İmamoğlu'na oy yok.
Tamam Erdoğan'a.
İnsan diye bir şey yok abicim. Öyle bir şey, öyle bir dünya yok ya.
Dostum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Bu pazar sandığa gitsek İmamoğlu Erdoğan o kime?
Abi pet şişe olsa pet şişeye bile veririm. Derim ki bir faydası vardır. Faydası olacak. Faydası yok şu an.
İmamoğlu ve arkadaşları adaletli bir şekilde yargılanırlar mı, yargılanmazlar mı? Adalete güven
Bence yargı ya, yanlış. Yok. Şu an yok.
Doğalgaz ve petrol bulunduğu söyleniyor.
Buldukça artıyor. Buldukça artıyor abi. Ner, nerede Gabar petrolü buldu, onu buldu, bunu buldu. O petroller hep bize geliyor. Ben anlamıyorum ya.
Bulmasa daha mı iyi?
Ya bulmasa daha iyi abi, ben anlamadım. Ben şimdi tırcıyım, tamam mı? Ben gidiyorum mazotumu yüklüyorum. yirmi milyara, yirmi bir milyara.
Bir depo.
Bir depoyu. Şimdi ben daha önceden yüklerken kaç yapıyordum? on beş milyar yüklüyordum. Her ay benden beş milyar gidiyor. Kimin farkı bu abi?
Her depoda.
Ya her depoda benim beş milyar zararım var. Bir depoda en az iki üç günde doluyor. Şimdi her üç günde bir benim beş milyar zararım kimden abi?
Ne diyeceksin?
Abi sen bir şeyler sor bana öyle.
Tamam, bu pazar büyük olsaydın, bu pazar seçim olsaydı oyunu kime verirdin?
Abi İmamoğlu'na verirdim.
Tamam. Peki adalet var mı yok mu? Görüyor musun Türkiye'de adalet var mı yok mu?
Vallahi abi adalet var mı yok mu belli değil şimdi ülkede.
Belli değil. Enerji Bakanlığı doğalgaz bulduk, petrol bulduk diyor.
Sizin evin pet fiyatları düştü mü düşmedi mi, inanıyor musun inanmıyor musun?
Abi vallahi petrol buldukça daha çok artıyor fiyatlar yani. Biz bir benzin alıyoruz mesela, benim babam minibüsçü. Biz minibüse mesela çalışıyoruz bir gün. Bir akşam gidiyoruz bir buçuk milyar mazot alıyoruz. E yani abi vallahi abi babam minibüsçü benim. Mazot fiyatları çok arttı. Bir buçuk milyar mazot alıyoruz biz.
Ne kalacak, ne kalacak bize?
Vallahi abi kalacak bir şey kalmıyor bize. Yani bu Mazota çalışıyoruz vallahi, doğru diyorsun abi.
Mazota çalışıyoruz.
Mesela bir çalışıyoruz, yemiye parası bile çıkmıyor. Babam bana zor harçlık veriyor bu zamanda.
Değil mi?
Vallahi abi.
Kime vereceğiz oyu?
Abi İmamoğlu.
İmamoğlu.
Vallahi ben Erdoğan'a veririm.
Erdoğan.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu ve arkadaşları adaletli bir şekilde yargılanırlar mı yargılanmazlar mı?
Yargılanmadılar.
Erdoğan başka kim var?
Erdoğan. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Şimdi pazar seçim olsa bir dışarıda kalan Erdoğan kaldı. Mecbur oyumuzu ona verecek. Kimse bırakmadı içeride yani.
Dışarıda ama şu an daha aday olabiliyorlar yani. Dışarı, içeride olsa daha şu an suçlu olmadığı için.
E dışarıda Erdoğan'da başka biri varsa veririz. Ama olmasa da çöpe atamayacağız için mecbur vereceğiz ya. Ne yapacağız? Çöpe gitmesin.
İmamoğlu şu an resmen aday daha.
Ya aday da hani
Erdoğan'a. Dışarıda kimse olmaz Erdoğan.
Kimse olmadı şey Erdoğan. Yoksa normalde vermem de çöpe giderse de ziyan olur, israf olur. Onu da vereceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Mecbur bırak yani oyu ona vereceğimize yani.
Erdoğan'la derken insan bir defa Erdoğan'la İmamoğlu'nu bir araya nasıl koyuyorsun?
Efendim biz Allah açısından herkes Allah'ın kuludur. dokuz aylıktır.
He.
İkisi de Allah yaratmış. Biz ayrım yapmıyoruz.
Allah yarattı ayrı olay.
Tamam.
Yapılan görev ayrı olay.
Biz görevi sormuyoruz. Biz diyoruz ha. ki o kime?
Erdoğan'dır.
Erdoğan.
Erdoğan.
İkisine de kullanmam.
Peki neden?
Ee, ikisini de sevmiyorum.
Kime
O kadar. Kullanmayacağım, oy kullanmayacağım.
Kimseye vermem ya.
O yok. Peki Neden?
İkisini de vermem. İkisini de sevmiyorum.
Belki de kullanmam o.
O yok. Bu pazar seçim olsa Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu efendim?
Sayın Erdoğan'a asla vermem, İmamoğlu.
Tamam Sayın İmamoğlu.
Neden? Verdik Erdoğan'a, çok verdik. Ekonomiyi görüyorsunuz.
Uçuyoruz diyorlar.
E, uç, zaten ekonomi uçtu gitti.
Safet'e.
Hangi
Saf Başkan, başkan, başkan.
Tabii ki İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu'na.
Şu Suriyelileri bir göndersinler. Çünkü ev bulamıyoruz. Kira sıkıntısı çekiyoruz. Tek başına bir kişi nasıl evi geçindirecek?
Suriyeliler gitsin.
Evet gitsin Suriyeliler ya.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Olsa kime oy verirsiniz?
Ne? İmamoğlu nerede ki İmamoğlu'na oy ver?
İmamoğlu şu an cezaevinde ama hala...
E ne diye oy verim ki ben?
Sorduk.
Ben de diyorum cezaevine neye gitti ki?
Herkes gider efendim. Her cezaevine suçlu mu?
Ben beni niye götürmüyorlar?
E, vakti gece vakti gece götürür.
Ya bir şey var ki gitmiş demek ki.
Amca o çok yanlış bir mantık. Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ gitti. Cez, ne terör dediler. Sonra çıktı.
Ama şimdi bak şimdi bir soru yanlış. Şu anda o bir aday değil. O bir şey değil.
Tamam onu bize bırakın. Siz oyu kime vereceksiniz?
Başka ben AK Parti'ye veriyorum. Erdoğan'a veriyorum.
İmamoğlu.
De şeye vereceğim.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na.
Peki İmamoğlu adalet var mı yok mu adalet?
Adalet yok.
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu adaletli yargılanır mı yargılanır yok mu?
Yoktur adalet.
Türkiye'nin en büyük sorunu bak. Emeklilere baksın. Ekonomi bir de gençlere baksın. Gençlerle Tayyip konuşuyor mu?
Hiçbirisine vermem.
Tamam. Ee, Erdoğan'a.
Erdoğan'a vereceğiz.
Abi yapma, gözünü seveyim ya.
Kararsız. Adalet var mı?
Kararlıyım da söyleyemem belki şu anda yani.
Biz de söylemiyoruz.
Ha tamam, okey.
Adalet var mı yok mu efendim Türkiye'de?
Yok abi.
İkisine de yana vermem.
Kime verirsin onu söyleyin.
Ee, Erbakan'a.
Yerine Refah Partisi.
Evet.
İmamoğlu tabii ki.
Peki neden İmamoğlu?
Ülkedeki adaletsizliğe karşı, hukuksuzluğa karşı yapılan, yani ne yapıyor? Ülkeyi yöneten kişi ne yapıyor? Adaleti kendi çıkarı için kullanıyor. Bağımsız olması lazım. Bu ülkede adaletin bağımsız olması lazım. Yargının bağımsız olması lazım. Yargı bağımsız, yargı bağımsız olduğu zaman her şey doğru gider. Yargı bağımsız olmazsa ülkede adalet de olmaz, hukuk da olmaz.
Şu an değil mi yargı bağımsız değil mi şu an?
Yargı şu an bağımsız olduğunu kullan e, inanmıyorum. Yargı iktidarın yargı iktidarın iktidarın oyuncağı gibi kullanıyor iktidar. Evet.
Peki,
Bu ülkede adalet adalet olması lazım. Adalet olmadan ülkeye huzur gelmez.
İmamoğlu ve arkadaşları adil bir şekilde yargılanır mı, yargılanmaz mı efendim?
Yargılanmaz, hayır, inanmıyorum. Bu ülkede kumpaslar kuruldu biliyorsunuz. Ee, Ergenekon, Balyoz kumpasları kuruldu. Bunlar neden? Genelkurmay Başkanı terör örgütü olarak yargılandı. Ee, ve birçok gazeteci, yazarı e, yargılayıp yargılayıp içeri attılar. Sonuç ne oldu peki? Sonuç Sonuç pardon dediler.
pardon dediler.
E, yanlışlık yaptılar. Yanlışlık yaptık dediler biz burada. Ne oldu? Ya, e, FETÖ ile işbirliği yapanlar ne yaptı? Onlara darbe yaptı şu an. İşte bu yani.
Efendim, Doğalgaz ve petrol bulunduğu söyleniyor hükümet tarafından. Faturadan yansıdı mı? İnanıyor musunuz? İnanmıyor musunuz?
Doğalgaz ve petrol bulunsa bu ülkede yani ucuzluk olur. Yani ucuz olur. Halka der ki e, ne diyeyim sana, halka yansımıyor şu an faturaları. Mesela aldığımız maaş, maaşlarda düşünün yani o kadar vergi ödüyoruz ki devlete, en çok çalışan insandan vergi alıyorlar.
Abla nasılsın?
İyi, sağ ol.
Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Hiç kimse değil. Hiç kimse.
Adalet var mı yok mu?
Yok.